Herkese merhaba. Bugün size çok lezzetli baget ekmek tarifleri vereceğim. Öncelikle bu tarif için geceden ön mayalandırma yapmamız gerekiyor. Onun için bir kaba iki su bardağı un alıyorum. Ve beş yüz milim su ilave ediyorum. Bu şekilde karıştırıyoruz. Yarım çay kaşığı kadar kuru maya ekliyorum. Ve bir strece sarıp bir gece boyunca bekletiyorum. Evet, sabah oldu. Şimdi hamurumuzu yoğuracağız. üç su bardağı una ihtiyacımız var. Ben iki su bardağını tam buğday unu, bir su bardağını normal un olarak kullandım. Akşamki ön mayalandırma işleminde de tam buğday unu kullanmıştım. Ve iki yüz elli milim su var. Onu da hamurumuzun kıvamına göre ayarlayacağız. Hepsini kullanmayacağız. bir çay kaşığı kuru maya ve bir tatlı kaşığı da tuzum var. Hamurumuzu bu şekilde uzun uzun yoğuruyoruz. Şimdi hamurumuzu parçalara ayırıyoruz. Biz sekiz tane parçaya ayırdık.
Hamuru elimizle bu şekilde küçük açıyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru üç kere katlıyoruz ve hazır. Hamurumuza bir jilet yardımıyla bu şekilde çizikler atıyoruz. Sonra iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişiriyoruz. Ve servise hazır.